Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. LGS soru çözümleri bitmiyor idi. Ama en azından hangi konuyu bitirdik hocam?
Cebirsel ifadeleri bitirdik.
Şimdi ne var sırada?
Doğrusal denklemler. <laughs> Onun arkadaşı.
Hemen bakalım.
<laughs> Evet bak şimdi birinci dereceden denklemlerle başlayacağız. İlk konumuz.
Tamamdır hocam.
Bakalım. Kendisini 3 günlük soru çözüm kampına alan Ali. İkinci gün kendisini zorlayarak ilk günden %50 daha fazla soru çözmüş. Soru çözdükçe daha da hızlanan Ali üçüncü gün ikinci gün çözdüğünden %10 daha fazla soru çözerek 660 soru çözmüştür. Ali bu 3 güne toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi %50 sorularda genelde işimiz kolaylaşsın diye biz bütünümüze ne deriz hep?
100.
100x. 100x demek ne demek?
Tamam.
Bir denklemler, bir şeyler yapacağım. Ben oradan x'i bulacağım. 100 ile çarpacağım.
Hı hı.
Bütüne ulaşacağım. Peki ben birinci gün ne kadar çözmüşüm? %50 daha fazla. 100x'in %50'si nedir?
50x.
50x ya da direkt yarısı diyebiliriz.
Hı hı.
100x'ime 50x ekleyeceğim çünkü daha fazla demişti. 150x soru çözdüm ben.
Tamam.
İkinci gün ne yapmışım? Hızlanmış Ali. İkinci gün pardon %10 fazlasını.
Birinci gün çözdüğünün %10 fazlası.
Peki 150x'in %10'unu alacağım o zaman.
2. Hı hı.
10 bölü 100'den 10'da biridir aslında direkt zaten. Şöyle gitti.
15x.
Bu da böyle gitti. 15x fazla ekledim üstüne. 165x soru çözmüş. Peki bu neye eşitmiş aslında?
Hı hı. Ali rekora koşuyor hocam.
660'a.
660 soru nedir öyle?
Evet, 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 aynen öyle. 165x eşitmiş 660'a. X'i bulmak için ne yapacağım?
Hı hı.
660'ı 165'e böleceğim. Böldüğümde şöyle bakıyorum, 4 ile çarparsam 660 edecek. O zaman x buradan ne geldi? 4 geldi.
4.
Ben başta kaç x demiştim?
100.
100x demiştim. Demek ki
Hocam bizim şöyle bir şeyimiz oldu yalnız. Biz ilk çözdüğüne birinci gün demedik de ilk dedik.
evet.
Sonra birinci gün, sonra ikinci gün. Aslında bu birinci gün oluyor.
Evet.
Bu ikinci gün, bu üçüncü gün.
Evet. Şöyle.
Çocukların kafası karışmasın orada.
Evet. Şöyle. Üçüncü gün.
Evet.
Toplamda 100, 150 daha 250 topladığımızda 5, 1, 415x.
250. 415. Hı hı.
Yani x'i de ben 4 bulmuştum. 415'te de 4'ü çarptığımızda 1660 soru çözmüş.
1660.
Örnek olsun öğrencilerimize.
Ali profesör olacak.
Evet.
Buyurun.
Taner ve Pınar birlikte gittikleri tatilde tüm harcamalarını aralarında paylaşma kararı almışlardır. Daha pratik olması açısından önce harcadıklarını not alacaklar, tatil bitiminde ise hesaplama yapacaklardır. Tatil sonunda aralarında geçen diyalog aşağıdaki gibidir.
Aşağıda diyor bakın.
<laughs> Bu kadar. Hiç konuşmamışlar.
Susmuşlar kalmışlar.
<laughs> Bakalım kimdi?
Buyurun.
Taner ve Pınar. Taner, ben toplamda 1300 eksi x harcamışım.
Pınar da ben de 1000 artı 2x harcadım demiş. Sonra Taner demiş ki sen benim iki katım kadar para harcamışsın. O zaman Taner'in neydi? 1300 eksi x.
Hı.
Bunun iki katı neye eşit olacak?
1000 artı 2x'e.
Evet, 1000 artı 2x eşit olacak.
Hı hı.
Şimdi denklemimizi çözersek içeri dağıtıyorum. 2 kere 1300 2600 eksi 2x eşittir 1000 artı 2x.
Hı hı. Şurada 100 oldu hocam.
Şurada evet, şurada bir sıfırımı ekledim.
0. Hı.
1000'i buraya attım. 2600'ün yanına gelirken ne oldu? Eksi oldu. Eksi 2x de bu tarafa attım. 2x'in yanına geldi. Artı oldu. 2600'den 1000 çıktı. 1600 eşittir 4x oldu. Her iki tarafı 4'e bölüyorum. Neden? X'i yalnız bırakıyorum. X buradan ne oldu? 400 oldu. Neyi soruyor bana?
Hı hı.
Noktalı yere gelen. Şimdi x 400 ise Taner ne kadar harcadı? Yerine koydum.
900.
900 harcadı. İki katı kadar harcamıştı.
Hı hı.
O zaman 1800 harcadı. Aralarında nasıl bir fark var?
Hı hı.
Eksi 900. 900'lük bir fark var.
Evet.
Peki ne kadar verirse durumlar eşitlenir?
Yarısı kadar.
900 mü verecek?
Yok, yarısı.
Hayır. Yarısı kadar verecek ki ondan gidenle Pınar'a eklenen eşit olsun.
Hı hı.
O zaman yarısı kadar verdiğinde ödeşmiş olacaklar.
Aslında harcanan paraları eşitlemek isteseler Pınar'ın Taner'e 450 lira veriyor olması lazım. Çünkü Pınar daha çok harcamış.
Evet.
Öyle değil mi? Ama ceplerinde kalan parayı eşitlemeye çalışıyorlar şu anda anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Aynen öyle.
O yüzden Taner'in Pınar'a 450 vermesi gerek.
Evet. Aynen öyle.
Yazık be Taner. Harcasaydın o parayı vermek zorunda kalmayacaktın işte.
Vallahi. <laughs> 80 kişilik bir sinema salonunun bilet fiyatlandırması aşağıdaki gibidir. Tam bilet 28 liraymış, öğrenci bileti 20 liraymış. Öğrencilerin sayısının öğretmenlerin sayısından 3 katına 25 fazla olduğu bir grup bu sinema salonunda film izlemeye gelmiş. Tüm gelenler yerlerine oturduğunda 7 koltuk boş kaldığına göre bu grup toplam kaç TL ödemiştir? Bakalım kaç kişi gelmişler. Şimdi öğrenci, öğretmen.
Hı hı.
Baktığımda öğretmen sayısına x dersem öğrenci sayısı 3 katından 25 fazla. 3x artı 25.
3x artı 25.
Peki bu ikisinin toplamı neye eşit olacak? 80 kişilikte kaç boşluk kalmış? 7.
7.
80'den 7'yi çıkardım. Neye eşit olacak?
73.
73'e eşit olacak. 3x x daha 4x artı 25 eşittir 73. 4x eşittir 73'ün yanına artı 25 eksi olarak gitti.
48.
Ve 48 kaldı. Buradan x eşittir iki tarafı da 4'e böldüğümde 12.
12.
X neydi? Öğretmen sayısıydı.
Hı hı.
Öğrenci sayısı ne oldu? 3 katından 25 fazla. Yani 3 çarpı 12 36 artı 25 61.
Şuradan da bulabilirdik. Toplam 73 kişiydiler.
Evet.
12'yi çıkarsak gene 61 kişi kalır.
Evet, oradan da bulurduk. İşim bitti mi? Bitmedi. Benden bir tutar istiyor. Öğrenciler için ne kadar ödenecek? 20 çarpı 61 kadar ödenecek.
1220 TL öğrenciler için ödenecek. 28 lira da öğretmenler için ödenecek.
Hı hı.
12 çarpı 28 diyeceğiz. Kenarda çarptığımızda
280 artı 56.
56, 28 topladım 6, 3, 336 lira da onlar için ödenecek.
Hı hı.
Ne yapacağım? İkisini topladıktan sonra
1556 olur hocam.
evet şöyle 6, 5, 5, 1. Hop, C şıkkı.
Evet. Ve bir diğer sorumuz arkadaşlar.
Uzunlukları eşit olan iki mumdan A mumu 4 dakikada 3 santim, B mumu ise 5 dakikada 2 santim erimektedir. 40 dakika sonra bu mumların kalan kısımların uzunlukları aşağıdaki tabloda verilmiş. Buna göre bu mumların her birinin yakılmadan önceki uzunlukları aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Uzunlukları eşitse başta ben kalan boyuyla eriyeni toplayıp birbirine ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Peki ne kadar eridi?
Hı hı.
A mumu 4 dakikada 3 santim eriyor. Kaç dakika geçmiş? 40 dakika. Kaç katı? 10 katı.
10 katı.
O zaman 3 çarpı 10'dan 30 santim eriyecek. B mumuna geldiğimde 5 dakikada 2 santim eriyor. O zaman 40 dakika 8 katı, 8 ile 2 çarptım 16 eriyecek.
Hı hı.
Peki bunlar erimişti. Bunları toplayıp bunu da toplayıp birbirine eşitleyeceğim. Çünkü neden? Başta uzunlukları eşitti bunların.
Hı hı.
Şöyle o zaman x artı 2 artı 30'dan x artı 32 eşittir 2x artı 10 artı 16'dan 2x artı 26'ya. Buradan x'i buraya yolladım. 26'yı buraya yolladım. 32'den 26 çıktı. 6 eşittir x kaldı.
Evet.
Peki baştaki uzunluğun bir tanesini bulsam bana yeterli.
Hı hı.
6'yı yerine koydum. Kalan boyu burada ne oldu?
8.
8. 30 da erimişti, topladık. 38 santimmiş.
38. Eğer diğerinden gitseydik ne olacaktı? 6, 22, 16 dermişti.
Yine 38.
Gene 38 olacaktı. Buyurun.
Ayşe'nin erkek kardeşlerinin sayısı kız kardeşlerinin sayısının 2 katından 2 eksiktir. Ayşe'nin kardeşi Ali'nin ise erkek kardeşlerinin sayısı kız kardeşlerinin sayısının 3 katından 8 eksiktir. Buna göre Ayşe'nin toplam kaç kardeşi vardır? Şimdi şöyle bir kızlar, erkekler diyelim. Kızların sayısına x dediğim zaman ilk verilen bilgiden denklem kurarsam Ayşe'nin erkek kardeşlerinin sayısı kız kardeşlerinin sayısı. Ayşe'nin kız kardeşleri toplam kız sayısından 1 eksik. Neden? Çünkü Ayşe'nin kız kardeşleri diyoruz. Ayşe'yi oradan çıkarmamız lazım.
Hı hı.
X eksi 1 2 katından 2 eksikmiş. Eksi 2. Birinci denklemim bu. Peki Ayşe'nin kardeşi Ali için bakarsak Ali'nin ise erkek kardeşlerinin sayısı Kız kardeşlerinin sayısının 3 katından 8 eksik. Ali'nin kız kardeşlerinin sayısı x kadar. Kız kardeşlerinin sayısı o zaman 3x eksi 8.
Hı hı. Hı hı.
Bu erkeklere mi eşit?
Evet.
1 eksiğine eşit.
Bir eksi. Erkek kardeşlerinin sayısına eşit.
Evet, çünkü bu sefer Ali'yi düşeceğim.
Hı hı.
Şunu toparlarsak 2x eksi 2 eksi 2'den 2x eksi 4.
Eksi 4.
Buraya yazarken 1 çıkaracağım. Yani tekrar eksi 1 yaptığımda 2x eksi 5 oldu.
Hı hı.
Bu durumda x'i buraya aldım. 3x eksi 2x eşittir eksi 8'i buraya yolladık. 8 eksi 5'ten x buradan 3 çıktı.
3 çıktı.
Kızların sayısı 3'müş. Erkeklerin sayısı yerine koyuyorum. Şuradan itibaren 3 eksi 1 2, 2 ile çarptım 4, 2 çıkardım 2.
Gene 2.
Peki 3 artı 2 5'i mi işaretleyeceğim?
Hayır.
Hayır. Ayşe'nin kaç kardeşi var bu durumda? 4 kardeşi var.
Yalnız bu tarz sorular da tuzak üstüne tuzak.
Evet, karşımıza soru bankalarında ve denemelerde çok gelir.
Evet. Buyurun.
Esra'nın kumbarasında 1 TL 50 kuruş ve 25 kuruş, pardon 1 TL 50 kuruş 25 kuruş ve 10 kuruş olan madeni paralar bulunmaktadır. 1 TL olan madeni para sayısı 50 kuruş olan madeni para sayısının 2 katına eşit. 10 kuruş madeni para sayısı 25 kuruş madeni para sayısının 5 katından 20 fazlaymış. 1 TL ve 25 kuruş olan paraların sayısı da birbirine eşitmiş.
Hı hı.
Toplamda Ayşe kumbarasını açtığında 98 TL biriktirmiş. Bana diyor ki 25 kuruş madeni paraların adedi kaçtır? Biz o zaman şuraya bir 1 TL 50 kuruş, 25 kuruş ve 10 kuruşun sayılarını belirlersem. Şöyle bir 50 kuruşa x dedim.
Hı hı.
1 TL madeni para sayısı 50 kuruşun 2 katıymış. O zaman 1 TL'likler 2x.
2x.
Şu sonda 1 TL ve 25 kuruş sayısı eşit demişti.
Hı hı.
25 kuruşa da 2x dedim o zaman. 10 kuruş madeni para sayısı 25 kuruş madeni para sayısının 5 katından 20 fazla. O zaman bunun 5 katından 10x artı 20 diyeceğim.
10x artı 20. Hocam buna da 100 kuruş diyelim mi?
Adetlerim ortada.
1 lira 100 kuruştur ya.
Ben aslında tam tersi yapacaktım. TL'ye çevirecektim.
TL'ye çevireceksin.
Çünkü sonu TL olduğu için işim kolay olsun diye.
Tamam, olur. Tamamdır.
Baktığımız zaman bu nedir? 0.5 TL. Bu nedir? 0.25 TL. Bu nedir? 0.1 TL.
1 TL.
O zaman değeriyle adedini çarpıp 98 liraya eşitleyeceğim.
Hı hı.
2x çarpı 1 2x artı x çarpı 0.5 x artı 2x çarpı 0.25 yine 0.5x'i verdi.
0,5
Artı 10x çarpı 0.1 x 20 çarpı 0.1 2 eşittir 98'e.
2.
2x şimdi 0.5 0.5 burası ne yaptı? X yaptı.
Hı hı.
2x x daha 3 1 daha 4x artı 2 eşittir 98. 4x eşittir 96. X eşittir 24.
24.
Neyi sormuştu bana? 25 kuruşu. 2x 2 ile çarptım. 48.
48 tane. Güzel.
Hoppa. Buyurun.
Bahçesine bir fidan diken Aysel Hanım her ay fidanın boyunu ölçülerek kaydetmiş. Birinci ay sonunda ilk boyuna göre 20 santim uzamıştır.
Hı hı.
İkinci ay sonundaki boyu birinci ay sonundaki boyunun iki katından 5 santim eksiktir. Üçüncü ay sonundaki boyu ikinci ay sonundaki boyunun 3 katına 13 eksiktir. Bu fidanın her ay ölçülen boylarının toplamı 282 santim olduğuna göre fidanın ikinci ay sonundaki boyu kaçtır? Şimdi birinci ay sonundaki boyum ne? İkinci ay ne? Üçüncü ay ne? Birinci ay sonundaki boyuna x dedim. Şimdi burada birinci ay sonundaki ilk boyuna göre 20 santim uzamıştır. Biraz aslında tuzak olmuş. İlk boyla ilgili hiçbir bilgi yok.
Hı hı.
Ve isteklerin içinde de ilk boyla alakalı bir şey yok.
Hmm.
Burada sadece ilk boyuna göre 20 santim uzamış. Tam uzamış. Demek ki ilk başta x eksi 20 kadarmış.
X diyelim. Ha, öyle de yapabiliriz.
Onunla ilgilenmeyeceğim zaten.
Tabii.
İlgilendiğim yer kolay olsun diye x ile başladım. İkinci ay sonundaki boyu birinci ay sonundaki boyun iki katından 5 eksik.
2x eksi 5.
2x eksi 5.
Doğru.
Üçüncü ayda ikinci ayın 3 katından 13 eksik. 3 çarpı 2x eksi 5'ten 13 eksik.
13 eksi.
Hepsini toplayıp neye eşitleyeceğim? 282. Birinci aydan x geldi. Artı ikinci aydan 2x eksi 5 geldi. Üçüncü aydan dağıttığımızda 6x eksi 15 eksi 13'ten 6x eksi 28 geldi.
6x eksi 28.
Eşitmiş 282'ye. X, 2x daha 3x, 6x daha 9x. Eksi 5, eksi 28, eksi 33.
Hı hı.
Bunun yanına gitti. Artı 33 olarak geldi. O zaman neye eşit oldu?
315.
5, 315. X yalnız bırakmak için iki tarafı da 9'a böldüğümüzde x eşittir buradan 35 geldi. O zaman birinci ay 35, ikinci ay 2 katından 5 eksik. 70 eksi 5'ten 65.
65.
Bana zaten ikinci ay sonundakini soruyordu.
Çok güzel. Ve bir diğer soru. Buyurun hocam.
Bir sınıftaki öğrencilerin 3'te 2'sinin 12 eksiği gitar kursuna gidiyor. 6'da 1'in 2 fazlası ise piyano kursuna gidiyor. Ayrıca gitar kursuna gidenlerin sayısının yarısının 5 eksiği piyano kursuna gidenlerin sayısından 7 eksiğine eşitmiş. Kursa gitmeyen öğrenci olmadığına göre sınıf mevcudu kaçtır? Şimdi ben şöyle sınıf mevcuduna x diyorum. Onu istiyor benden, onu bulalım. Başlangıçta şöyle bir gitar ve piyano diyorum. Zaten kursa gitmeyen kimse olmadığı için direkt denklem bana eşitleyecek. X'in 3'te 2'sinin yani 2x bölü 3'ünün 12 eksiği gitara gidiyormuş. 6'da 1'inin 2 fazlası da piyanoya gidiyormuş.
Piyanoya.
Bana ayrıca deyip ikinci bir denklem vermiş. Gitar kursuna gidenlerin sayısının yarısı.
Gitarın yarısı
Direkt mesela hem 3'e hem 6'ya bölünen bir sayı olup 6x desek öğrenci.
diyebiliriz. Ben aslında biraz hani baştaki soruda 100x vermiştim, kolaydı.
Hı hı.
Biraz rasyonel sayılarla da şöyle bir işlem yapmayı göstermek istedim.
Anladım. Onu da öğretelim diyoruz. Doğru.
Aynen öyle. Yarısı demek ne yapmak? 1 bölü 2 ile çarpmak aslında.
Hı hı.
1 bölü 2 ile çarptığımda şöyle 2x bölü 3 eksi 12. Yarısının 5 eksiği neye eşitmiş? Piyano kursunun 7 eksiğine. X artı 6 artı 2'nin 7 eksiğine eşit.
7 eksi.
Şöyle paranteze dağıtırsam 1 bölü 2 çarpı 2x bölü 3'ten şu ikiler birbirini götürür. X bölü 3 olur. 1 bölü 2 ile de eksi 12'yi çarptım. Aslında yarıya inmesidir. Eksi 6 eksi 5 eşittir.
Hı hı.
X bölü 6 eksi 5. Denklemi sağ solunda aynı sayılar olunca zaten birbirini götürüyordu.
Götürür.
Bunu x bölü 3'ün yanına getiriyorum. X bölü 3 eksi x bölü 6 eşitmiş 6'ya.
Hı hı.
Bunu 2 ile genişlettik. 2x bölü 6 eksi x bölü 6 eşittir 6'dan. 2x'ten bir tane x çıktı. X bölü 6 eşittir 6 oldu. X buradan ne gelir? 6 kere 6'dan 36 gelir.
36.
Peki ben neyi buldum? Sınıf mevcudunu buldum. Zaten benden sınıf mevcudunu istiyordu.
Kursa gitmeyen öğrenci yok diyor.
Yok.
Bunu da söylemiş.
Evet.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Burada tamamlıyoruz. Ancak daha bir sürü bir dünya 10 yüz bin milyar tane video gelecek. Bu nedenle abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.